Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme barik lena fi Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Şaban ayımızı mübarek eylesin. Sıhhatle, afiyetle, sevdiklerimizle, ümmeti Muhammed'le hep beraber inşallah Ramazan'a ulaştırırsın muhterem kardeşlerim. Cuma-i şerifiniz mübarek olsun. Allah'ım nice cumalara böyle afiyetle çıkmayı nasip eylesin. Bu cumalar hürmetine, cumada cuma namazını kılanlar hürmetine, salavatlar getirenler hürmetine Allah'ım ümmetin üzerinden şu imtihanı, şu sıkıntıyı, şu fitneyi tez zamanda kaldırsın inşallah. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor ki: Da'allahu azze ve celle Cibril fe erselehu ilel cennet. Allahu Teala Cibril aleyhisselam'ı çağırıyor ve diyor ki git cenneti bir gez diyor. CEBRAİL aleyhisselam bizim yerimize cenneti geziyor ve cennette nelerin ondan sonraki devamında cehennemi geziyor. Cennette hangi nimetlerin olduğunu ve cennetin etrafının nelerle çevrili olduğunu ve cehennemde hangi azaplar olduğunu ve cehennemin hangi şeylerle çevrili olduğunu bize haber veriyor. Cibril aleyhisselam gidiyor. فَقَالَ اُنْظُرْ اِلَيْهَا وَمَا أَعْدَدْتُ لِأَهْلِهَا ف۪يهَا. Diyor ki git cenneti gez ve cennetlikler için neler hazırladığımı, ne nimetler hazırladığımı gör diyor. Allahümme adkhilna'l cennet. Allah'ım inşallah cümlemizi o cennetine girmeye nasip eylesin muhterem kardeşler. فَرَجَعَ وَقَالَ وَعِزَّتِكَ لَا يَسْمَعُ بِهَا أَحَدٌ إِلَّا دَخَلَهَا. Cibril aleyhisselam geziyor, döndükten sonra diyor ki ya Rabbi izzetin hakkı için söylüyorum ki bu nimetler işten herkes kesinlikle oraya girmek isteyecektir. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de başka hadis-i şerifte diyor: مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ diyor. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve beşerin aklına gelmeyecek ne nimetler var ya. İşte CEBRAİL aleyhisselam da buna şahitlik ederek diyor ki ya Rabbi bu nimetleri kim görse, yani cennette bunlar bunlar varmış diye kim görse illa ki diyor oraya girmek için gayret edecek, çaba sarf edecek. Sonra فَحَفَّتْ بِالْمَكَارِهِ وَقَالَ اِرْجِعْ اِلَيْهَا وَانْظُرْ اِلَيْهَا فَرَجَعَ وَقَالَ عِزَّتِكَ لَقَدْ خَشِيتُ أَنْ لَا يَدْخُلَهَا أَحَدٌ. Sonra Allahu Teala cennet diyor nefsin hoşlanmayacağı zorluk ve çilelerle kuşatıldı. Cennet nefsin hoşlanmayacağı çilelerle ve zorluklarla kuşatıldı. Fehaffetil mekarih. Çünkü sabahleyin erkenden uykuyu bölüp namaz kılma zor, nefse çok ağır gelir. Buz gibi suda abdest alma çok zor.
Öğlenleyin yemek yiyor ama öğlenleyin işte iş arasını verip namaz kılma mesele, yani abdest alma mesele, bir Müslüman kardeşini almasa bile mesela aleyküm demek mesele, yani bunlar hep insanların nefse hoş gelmeyen şeylerle çevrilir diyor. Sonra diyor, sonra Allahu Teala tekrar Cibril Aleyhisselam'a diyor ki irca ileyha vanzur ileyha feraca'a ve kâle ve izzetike lekad haşitu alla yedhulaha ahad. Tekrar git ve tekrar gez diyor Cebrail Aleyhisselam'a. Cebrail Aleyhisselam gezdikten sonra diyor ki ya Rabbi izzetin hakkı için söylüyorum ki oraya kimsenin giremeyeceğini düşündüm. Çünkü nefse hoş gelmeyen şeylerle dolu. Cennetin etrafı yani. Adam zenginse verme biraz zor. Zekatı nasıl verecek? Allah için bir yere verin kardeşim dediği zaman sadakayı nasıl verecek? Ağır geliyor bunların her hepsi. Ama Allah dilediği kullarına ne yapar? Allahu Teala sanki kendinin değilmiş gibi bakarsın verir yani. Allah'ım o kullarından eylesin cümlemizi. Sümme erseleha ilen nar. Sonra Allahu Teala Cibril Aleyhisselam'ı cehenneme gönderiyor. فَقَالَ اُنْظُرْ اِلَيْهَا وَمَا أَعْدَدْتُ لِأَهْلِهَا فِيهَا فَرَجَعَ اِلَيْهِ فَقَالَ وَعِزَّتُكَ لَا يَدْخُلَهَا أَحَدٌ سَمِعَ بِهَا. Diyor ki ya Rabbi gezdikten sonra oraya cehennem ehline neler hazırladığımı gir diyor. Git gez. Sonra Cebrail Aleyhisselam gidip gezdikten sonra diyor ki ya Rabbi izzetin hakkı için söylüyorum ki bunları duyduktan sonra hiç kimse oraya girmeyi istemeyecektir ya. Cehennemde öyle bir dereceler var ki 7 kat derece var. Her bir katında ayrı insanlar yanacak yani. Allah'ım cehennem azabından cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Ondan dolayı diyor Cebrail Aleyhisselam, kim diyor bu cehennemdeki bu azapları görse ne yapar? Oraya girmez. Yani bir yerde bir tehlike olduğunu görsek oraya gider miyik? Veya bir tehlike olduğunu bilsek oraya çocuğumuzu gönderir miyik? Ama bakıyorsun insan yani Allah muhafaza eylesin çocuğunu bile bile veya kendini bile bile cehenneme atmaya çalışıyor, gayret ediyor. Sonra fehaffet bişşehvet. Sonra diyor Allahu Teala cehennemin etrafı nefse hoş gelen şeylerle donatıldı. Nefse hoş gelen şeyler, o yeme, helal haram demeden yeme, içme, en güzel şeylerde gezme, kadınlara bakma, işte kadınlarla tokalaşma, her nefse hoş gelen şeylerle donatıldı cehennemin etrafı. Sonra Cibril Aleyhisselam diyor: "İzzetike ve celalike laqad haşitu alla yebqa ahadun illa dehalaha." Cebrail Aleyhisselam tekrar gezdip geldikten sonra diyor ki Ya Rabbi izzet ve celalin hakkı için söylüyorum. Hiç kimsenin oraya girmekten kurtulamayacağını düşündüm diyor Cebrail Aleyhisselam. Allah'ım cümlemizi cehennemden muhafaza eyleye muhterem kardeşlerim. Yani cehennemin etrafı nefse hoş gelen şeylerle donatılmış. Nefse hoş gelen şeyleri terk edip de cehenneme cennete arzuladığımız zaman Allahu Teala inşallah nefse ağır gelen şeyleri yaptığımız zaman Allah'ım cümlemizi cennetine girdirecek inşallah. Tekrar Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun. Allah'ım sıhhatle, afiyetle nice cumalara ulaşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.